Ayıcık Pofuduğun Kayıp Yıldızı. Bir zamanlar, ormanın kenarında küçük bir kulübede yaşayan Pofuduk adında minik bir ayıcık vardı. En sevdiği şey, her gece gökyüzünü izlemekti. Bir gece, parıldayan yıldızların arasında bir tanesi yere doğru kaydı. Pofuduk hemen heyecanlandı. Bu, bir yıldızın ona mesaj gönderdiği anlamına gelmeliydi. Ertesi sabah, sırt çantasını hazırladı, bal kavanozu, bir büyüteç ve en sevdiği kırmızı atkısı. Kayıp yıldızı bulmak için yola koyuldu. Yolda önce minik bir sincapla karşılaştı. Sincap, "Yıldız mı arıyorsun? Az önce parlayan bir şey göl kenarına düştü," dedi. Pofuduk teşekkür etti ve koşarak göle gitti. Ama orada sadece bir kelebek sürüsüyle oynayan kurbağalar vardı. Tam umudunu kaybedecekken, gölün yansımasında bir ışık fark etti. Işık, suyun altındaki bir kayanın arkasından geliyordu. Cesaretini toplayarak suya daldı ve parlayan küçük bir taş buldu. Onu eline aldığında birden gökyüzü parladı ve minik taş havalanıp göğe doğru yükseldi. Meğerse bu, Pofuduk'un kalbindeki sevgi ve cesaretle yeniden parlayan bir dilek yıldızıymış. O günden sonra her gece gökyüzünde parlayan bir yıldız vardı ki, Pofuduk onun kendi yıldızı olduğunu bilirdi.